Önce şöyle bir gösterelim. Patlıcanlarımızı seçerken çok uzun patlıcan seçmeyelim. Biraz da patlıcanlarımız tombul olsun. Ben bunu dört tane patlıcandan yapacağım. Patlıcanı seçerken de şu uç tarafına bastıralım. Uç tarafı yumuşaksa patlıcan çekirdeksiz çıkar. Uç tarafı sertse ne yapar? E, patlıcanımız çekirdekli çıkar. Bununki biraz e, yumuşak, bununki biraz sert. Bu yemeği yaparken de patlıcanı nereden doğrayacağımıza karar verelim. Şimdi ben e, hesaplıyorum, şu şekilde doğrayacağım. Siz de aynı şekilde. Hemen buradan şöyle bir soyuyoruz. Bir de e, tam karşısından bir daha soyuyoruz. Sadece bu kadar. Bu şekilde bırakıyoruz. Eğer burası kabuklu olmuş olsaydı istediğimiz gibi netice elde edemezdik. Yemeği yaparken ben şimdi ne demek istediğimi göstereceğim. Şöyle gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? İki tarafı da aynı oldu. Bir tanesini daha göstereyim. Hemen şöyle yapıyorum. İster aparatla, isterseniz bıçakla soyabilirsiniz. Bir tane de patlıcanın kalınlığını göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok fazla kalın olmasın. Patlıcanların tamamını doğrayacağız. Patlıcanların hepsini doğradıktan sonra diğer işleme geçeceğiz. Diğer işlemde de sosu göstereceğim. Sosu fazla yaparsanız size yemeğin yanında sostan çok güzel alternatif bir yiyecek yapacağım. Patlıcanları hazırladık. Hemen üzerine bir tuz döküyoruz. Her zaman diyorum patlıcanda tuz kullanmayın, tuz kullanmayın, şeker kullanın. E, bu tarif onun gibi değil, bu tarif biraz farklı. Tuzun içerisinde patlıcanları ortalama bir yarım saat bekleteceğiz. Patlıcanları tuzlu suda terlettik. Şöyle bir gösterelim. Ee, biz bunun e, daha önce havuçtan olanını yapıyorduk. İş yerlerinde havuç kızartması olarak geçiyordu. Patlıcanların suyunu sıktık. Hemen bir fanusun içine bir paket kabartma tozu atıyorum. Bir su bardağı soda atıyorum. Bir tatlı kaşığına yakın şeker atıyorum. İki tane de yumurta attık. Bunu güzelce bir çırpacağız. Birbirine bir alıştıracağız. Sıra geldi ununu katmaya. Unu da ölçülü atacağız.
Bunun hamuru biraz e, koyu olacak. Koyu olacak ki patlıcanlara yapışsın. Şöyle hemen ikinci su bardağı un. Bakalım ne kadarını yiyecek. Sosumuz hazır. Şöyle göstereyim. iki su bardağı undan bir yemek kaşığı kaldı sadece. Bir yemek kaşığı bile yok. Şeker orantılı tuz da atıyoruz. Bir tatlı kaşığına yakında tuz attım. Sosumuz hazır. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tekrar bir daha sosu göstereyim şöyle. Tavamızın altını yaktık. Ee, yağın ısınmasını bekliyoruz. Şöyle kenara da bir tepsi koydum ki ocağımız batmasın, evde kavga çıkmasın. Yağı bir kontrol edelim, ısınmış mı? Dibine düşüp üstüne çıkıyorsa ısınmış demektir. Hemen şöyle ilk attığımızdan almaya başlayalım. Rengini çok da fazla kaçırmayacağım. Şöyle yanaştıralım. Mutfak batmasın. Şöyle rahatça bir pişsin. Hemen üzerine şöyle sıcak yağdan da atıyorum. Sıcak yağ üzerini pişirsin. Çevirirken maşaya yapışma yapmasın. Ocağın altını biraz kıstım. E, patlıcanın sayısı az olduğundan dolayı yağ birden ısınma yaptı. İçin için e, biraz kısık ateşte pişireceğim. Patlıcanlarımız hazır. Sosumuz artarsa hemen ocağın içine dökün.
Önce şu hamurları bir göstereyim. Eğer sizin de hamurunuz artarsa ne yaparsınız? Kesinlikle bu şekilde aynı yağın içine atıp değerlendirebilirsiniz. Ee, ben bunları size onu göstermek için yaptım. Bazen diyorum e, bu tarife ben kefilim. Tarifi birebir yaparsanız mahcup düşmezsiniz diye. Bu tarife kefilim. Tarifi birebir yaparsanız mahcup düşmezsiniz. İnanılmaz derecede güzel oldu. İnanılmaz derecede lezzetli oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar gevrek gevrek çıtırdıyı duymuşsunuzdur. Çok güzel bir yemek oldu. Yemeğin kefili benim. Kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.